Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmaniye yer fıstığının nasıl haşlanır onu sizlerle paylaşmayı istiyorum arkadaşlar. Osmaniye fıstığı deyip geçmeyelim arkadaşlar. Çok zahmetli, çok büyük emeklerden geçiyor. Osmaniye fıstığı arkadaşlar birçok alanda kullanılıyor. Tatlılarda, çöreklerde, helvalarda, birçok yerlerde kullanılıyor arkadaşlar Osmaniye fıstığı. Evet arkadaşlar, önce bir yıkıyoruz fıstıklarımızı güzelce. Evet arkadaşlar. Bu burada biraz yıkanmış hali, normalde çamurlu oluyor arkadaşlar. Topraktan haliyle sökülüp koparıldığından dalından. Evet arkadaşlar, bu daha önceden yıkanmıştı. Ben yine bir sudan geçiriyorum. Evet arkadaşlar. Osmaniye fıstığının güzelliği. Osmaniye yöresinde yetişiyor sadece. Evet arkadaşlar. Tenceremizin üzerine de fıstığın üzerine tenceremize suyu ilave ediyoruz. İsteyen sıcak su koyabilir. Evet arkadaşlar, isteyen soğuk. Normalde bir yemek kaşığı tuz ilave edildiğinde daha lezzetli oluyor. Bizler tuzu sevmediğimiz için ben tuzsuz haşlama yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Evet, üzerini bayağı bir suyla doldurduk. Ve tenceremizi ocağa aldık. Düdüklüde haşlıyorum arkadaşlar. Düdüklüde olunca daha çabuk pişiyor. Düdüklüde on beş, bilemediniz yirmi dakikada çok rahat oluyor arkadaşlar. Düdüklü tencerede. Evet arkadaşlar. Kaynayınca düdüğünü aşağıya indiriyoruz. yirmi dakika kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Osmaniye fıstığımız haşladık. Evet, harika görünüyor. Tabii ben düdüklü tencerenin önceden havasını aldım arkadaşlar. Oh mis mis Osmaniye'nin yerli fıstığı arkadaşlar. Çok harika. Öğün arası kullanan yani yiyebilirsiniz arkadaşlar. Misafirlere ikramda bulunabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Oh, çok sıcak arkadaşlar, kıramıyorum. Evet.
Osmaniye'nin yer fıstığı arkadaşlar. Çok sıcak olduğundan dolayı kıramıyorum arkadaşlar. Evet, haşlanmış fıstık böyle oluyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum kanalıma abone olduğunuz için. Kanalıma abone olun ki yeniliklerden haberiniz olsun. İki dünyanız cennet olsun. Allah'a emanet olun.